Abi topu alırsın, bir degajını yaparsın, doğru karşı kalede biz de golümüzü atarız değil mi abi?
Ha? Bir şeyin yok ya abi.
Ben öldüm galiba.
Ha?
Ulan oramı buramı elleme, huylanıyorum bebek. Şimdiye kadar farkına varmamışım. Bayağı güzel çocukmuşsun sen be. Eşyol eşekler, adamın arkasından ateş ediyorlar. Kim ulan bunlar?
Mardinli Arif'in adamları. Mithat abi Mardinli'nin damadını vurmuştu ya. Tabii şimdi onlar da seni vuracaklar. Yerden göğe kadar haklılar.
Haklılar abi, vururlar tabii abicim.
Haklılar abi, haklılar.
Tabii öyledir, vururlar abi, haklılar.
Çekerler vururlar adamı. Tabii.
Haklılar. Haklılar tabii canım. Neden haklı oluyorlarmış lan he? Neden haklı he?
Erkeklik kitabı öyle yazar abi. Kan davası. Senin kanın helal onlara. İçseler yeridir.
Benim kanım Marmara şarabı mı? Hayvan oğlu hayvan! Döveyim mi lan he?
Ne korkuyorsun abi? Düğüne kadar seni vurabilirse vurur. Vuramazsa hakkını kaybeder. Kitap öyle yazar abi.
Ben öyle kitabı boğayım mı lan seni he?
Vay beyim vay, nerede kaldınız ha?
Bana mı söylüyorsun?
Sana tabii, iki gol kurtardın diye başımıza diktatör mü kesildin be?
Ben bu antrenörü beğenmiyorum.
Ha?
Buna bir şey yapalım.
Mithat abiye söyleyelim, değiştirsin.
Kucaklayın beni. Koşun lan! Doğru dürüst koşun bakayım. Baba dalga geçiyorlar. Bu şartlarla bu memlekette futbol ilerler mi canım?
Hadi Şevki!
İyi vursana! Ortala bakayım. Pas ver pas! Ulan depar atsana! At bakayım! Çalışmıyorlar efendim.
Öyle çalışmıyorlar abi.
Sen ne karışıyorsun lan he?
Hadi yaşa Erol! Aferin Erol! Pas, pas Erol! Hadi! Pas! Hadi Engin! Hadi Engin! Hadi Engin! Çak, çak Engin! Çak!
Bugün çok çalıştım canım.
Bülent, evladım, lütfen iki dakikacık kaleye geçsene ya.
Sabahtan beri antrenman yapıyoruz. Moralim çok bozuk.
Of!
Ne yapayım ulan bunları?
At abi, at, at, at!
Size mi atayım?
Başka tarafa, başka tarafa at abi!
Aman abi sakın ha!
Bizim çocuklar beğenmedi. Alın malınızı geri. Al sen de. İkisi de patladı ya, Allah Allah! <laughs>
Helal olsun abi, meğer sen neymişsin?
Helal olsun abi, eline sağlık senin.
Mangal gibi yürek varmış sende be.
Biraz öyleyimdir.
Yine Mardin'in adamları. Mithat abimiz damadını vurmuştu ya, onlar da seni vuracaklar.
Düğüne kadar vurdular vurdular. Vuramazlarsa alır hediyelerini gelirler.
Şeker gibi çocuktur Mardinli.
Sen de şeker gibi çocuksun canım benim, oh! <laughs>
İşte şimdi sana damadım diyebilirim ve de artık iş konuşabilirim.
Karpuz sergisi mi açacaksın bana?
Laubalilikten hoşlanmam damat, ciddiyeti severim, disipline hayranım.
Ben de öyleyimdir. Ne demişler, üzüm üzüme baka baka, seninki benden kara.
O kadar!
<laughs> O kadar.
Ulan hıyarlar, gördünüz mü benim damat nasıl konuşuyor? Damat, sana bir mıntıka ayırdım evladım.
Yok ya, ne mıntıkası?
Oğlum, kumar mıntıkası.
Ben sadece pişti oynarım, o da gazozuna.
Evladım, sen daha ne kadar futbol oynarsın? De ki 6 sene. Kaç milyon kazanırsın? De ki 6 milyon. Ulan benim vereceğim mıntıkada ayda 6 milyon kazanırsın, o kadar.
O kadarı fazla. Evlenmem için sen bana 55 bin lira ver, gerisi senin olsun.
Oğlum, evladım, 55 bin lira sana yetmez, yeter mi?
Hoşlanmam.
Kadaki ortak Arap Nuri su koyverdi. Hesabı ödemiyor. Mıntıkayı ondan alıp sana veriyorum. Bu gece basacaksın.
Ayağına mı?
Gırtlağına.
Ya bu olursa?
Orası senin zevkine kalmış. Nasıl temizlersen temizle, o kadar.
Öyleyse bakkaldan iki kutu omo alır giderim. Güzel bir keselerim. Hiç merak etme, o kadar.
Lauballikten hoşlanmam dedim damat. Bunlarla temizleyeceksin.
O ne be?
O kadar. O kadar dedim. Al kızdır bakalım. Çok fenadır bak. Hadi.
Burayı değil orayı basacaksın ulan!
Ah! <laughs>
Sok ulan şu silahları beline!
Ne kızıyorsun ya, şaka yaptık. <laughs>
Ne şakası bu lan?
Eşek şakası. <laughs>
Allah!
Birini mi aradın?
Affedersin abi, çocuklar bir hata ettiler. Buyur, otur şöyle. Bir kahvemizi iç. Bir arzun varsa söyle. O ne be?
Dinamit lokumu anam. Kalkın lan, yoksa ateşlerim ha. Ayna kırılması mekana uğursuzluk getirir derler ama sen gene de kalbini temiz tut.
Ne istiyorsun? Beyan et abi!
Şu meretin patlamasına da bayılırım anam be.
Kurbanın olayım abi, kimsin sen ya?
Bilakis Kara Mithat'ın çok yakını ve de damadı anam.
Sahi ya, Bülent bu abi.
Ağzını bozma inek. Ben Şaban'ım. Bülent de olabilir. Anam benim. Artık yakalım anam be. Kalkın lan.
Yatın lan. Kalkın bakayım. Bir daha yatın lan. Kalkın lan. <laughs> Çok iyi oluyor. Bayıldım bu muhabbete be. Yatın lan. Kalkın lan.
Ayağının altını öpeyim, söyle ne istiyorsun abi be?
Yeni mukavele. Burayı bana devrettiğine dair. Hemen imzala bakayım.
Ya imzalamazsam?
Apollo 7 gibi fezaya uçarız anam.
Abi imzala şunu abiciğim. Hayatımız sana bağlı abi. Ne olur imzala abiciğim. Hadi abiciğim. Aslan abim benim, imzala. Canımız sana emanet abi. İmzala abiciğim.
Gözünü seveyim abi.
İmzala hadi.
Aman.
Ya bu dinamit lokumu değil. Düpedüz bizim bakkalın lokumu. <laughs> Bizim bakkalın lokumu bozuldu canım. Olur olmaz yerde patlıyor. Allah Allah!